Selam selam selam. Aleyküm selam. Bir aleyküm aleyküm selam diye bir laf alalım kardeş. Ben selamımızı getirdim. Siz de selamı verin. Hmm, tamam. Arkadaşlar önceki videodan izlemeyin. Çaktırmayın. Arkadaşlar iki yüz iki yüz otuz bin demeyeyim de bu videoya bin like gelirse dördü çekeceğim. Ne reklam ediyorum? Oo birader böyle olduğunu bilmiyorum. Birader araba. Bizim kardeş nerede? Arkadaşlar dördün gelmesini istiyorsanız bayağı yorum ve like alayım. Bin like yani. En az. Onun papatı var. Ben şunu şuraya getireyim. Of. Şurası çok değişik. Uyuyacağım artık hadi kardeş. Gel artık. Dakika bu iki gelecek. Uf. Arkadaşlar Ahmet Yakup Damat diye YouTuber var ya. Onun öyle Sonic video çektiğine bakmayın. O da FNAF oynuyor. Allah Allah. Arkadaşlar U C N için on bin like gelsin ya da beş bin like U C N için. U C bir şey mi görüyorum lan? U C N'de yorumlara yazın. Ee, bir videoda of yani işte neyse yorumlara yazın abi şunu şunu yükselt diye.
Kardeş ne oluyor? Ya istemiyorum şunu ya. Oyunu açıksını biliyorum, YouTube'dan baktım. Ya oğlum bunun adı neydi unuttum ya. Benim adını G T Freddy kostümü işte. Ya birader beni rahat bırak. Çıkaya bak. Aşağı gideceğim. Full aşağı gideceğim. Şimdi yana gideceğim. Oğlum ofise geldim ben. Korkuyorum. <clears throat> Şimdi bu bir çıkar. Yeminle. Oh shit. Aga beni... Ee. Benim gideceğim yerlere özellikle zorla gidiyor bak. Sen şimdi Chica'yla Bonnie'nin oraya gelecek mi? Oo birader. Ya sizin için jumpscare'e gideceğim. Nerede bu? Shadow Freddy mi neydi? <clears throat> Tam anlamıyla bilmiyorum da. Yorumlarda sen uuu geldiğini görünce burada çok korktum. Oğlum ben William Afton halüsinasyonunu görüyorum. Bu ne? O benim kafama basılı bak. Arkası ikinci gecede geliyor. O gözünü var ya. Bana bakacaksan o gözünü bembeyaz yapma. Gel kırmızı yap, görüşecek kapıda. Kardeş. Bak oradan kafan gözüküyor senin. Bak gözüküyor. Freddy de gelsin. Oğlum şuradan Foxy. Foxy atlar, Chica atlar. Puppet da geliyoruz ya şöyle. Ben şöyle şöyle dönüyorum, Puppet dönüyor ya. Havalandırma konusu yok. Ben havalandırmadan seni buraya çağır.
Boku yedik arkadaşlar. Birader git. Ho birader. Ha, göz göze bakışma yarışması hadi. Ya ben şimdi öleceğim, bu bana jumpscare açacak normal. Ondan sonra gece birden başlayacağız. Kardeş. Hayır. Bak. Geleceksen. Bak balon boy gelmeden ya da birisi gelmeden gel kardeş. Birazcık adam ol ya. Kamerada böyle bekliyor balon boy. Tövbe estağfurullah. Hayır, benim haftan kapıda bekliyor. Ben hala şey veriyorum. Bölecek sesi veriyorum. Ya hiç gözükmüyor ya. Adam ol, burada kal. Ya şurada Puppet Twerk çekmiş anne bulsam yeminle. Ha? Toylar. Ne işi var burada? Havalandırmadan gitme. Ya bu havalandırmadan benim oraya geliyor. Çok büyük sıkıntı bu. Git oraya. Oğlum sen şaka mısın ya? İlla bu ses duyunca gidiyorsun değil mi? Vay birader vay. Kapıdan öyle tatlış duruşuna bakmayın. Sakın bak. Burada böyle duruyor, orada hiç öyle durmaz. Oğlum gel buraya. Git lan oraya. Aa bak burada çocuk var. Birader ben mi çocuğum sen mi çocuksun? Balon boy bittin sen. Dönmeyeceğim. Dönürsem William'dan jumpscare yiyeceğim. Kameraya bakın. Abi sen geçtin, ben gördüm. Telefon şimdi. Fırlat. Yeminle hiç görmedim ben ya. Hiç görmedim arkadaşlar.
Oğlum ne fark ediyor? Ya bu çok komik duruyor ya. Al bu çocuk işte. Hı hı. Kardeşi. Ablası. Abisi. Çöpçü. İyi. Bak bu bana kapıdan böyle geliyor. Diğer yerden böyle geliyor. Ne fark ediyor demeyin. Ama ağzını açıyor. Abi telefonu titreşime sokma artık. Puppet'ı neden göstermiyor ya? Puppet da şöyle şöyle yapamadığımız için. Puppet jumpscare atmıyor. Dibimizde duruyor. Yakında gelecek yanından öpecek Puppet ya. Gel.
Merhaba hayatım. Geliyor musun? E demin ben sen eve geçti zannettim. Maziyi yaşatacaktım dedin ya. Ben de camın önünden geçtin zannettim. E, nereye gitti? Hmm, tamam. Bye. <laughs> Tamam hayatım. Tamam. Kola alırsan mantı var akşama. Tamam. Ha, havanın güzel olduğu gün gideriz. Bugün hava yağmurlu. Nasıl gidelim? Tamam.
Olsun baba gideriz ya.
Bugün değil çünkü. Hadi tamam hayatım, bay bay.
Bir şey diyor. Birader sana göz göze geleceğim ben. Ne oldu gelemedin? Oğlum illa kameraya döndürünce gelme. Arkadaşlar oyunu bitirmeyeceğim yeminle. O beni bitirdi bak sinirden. Görüşürüz arkadaşlar. Dördü de artık çekeceğim. İşte dörde bin like gelirse Custom Nike'a, U C N'ye yani iki bin like gelirse. Hadi bay bay.